Bayram denince aklına ilk ne geliyor? Genel anlamda baktığımız zaman Kurban Bayramı, işte Ramazan Bayramı, diğer milli bayramlar, bayram deyince yani insanlık açısından ilk aklına gelen.
Bravo, bravo. Çok teşekkür ederim. Birlik, paylaşmak, o gün işte biraz daha kaynaşmak. Mesela çalışıyor olabiliriz veyahut da başka bir işlerle uğraşıyor olabiliriz. O gün tatil olduğu için sokaklara çıkıp birbirimize olan samimiyetimizi göz önüne sermek.
Kardeşlik diyebilir miyiz buna?
Tabii bundan başka diyecek bir şey yok. Bundan başka denilecek bir şey yok Zdayı.
Yani yakınlaşmak. Kurban ne demek? Kurbiyet. Kurbiyet ne demek?
Samimiyet.
Yakınlık.
Evet, yakınlık, ölçü.
Yakınlık demek.
Ölçüyü bir tutmak.
Yakınlık demek.
Ölçüyü bir tutmak. Bu da benim güzel bir abim. Bundan ilk röportajımız var.
Evet.
Biz zaten biriz, beraberiz.
Eyvallah.
Kendisiyle birkaç sefer böyle denk geliyoruz. İnşallah bu Türkiye'de böyle çok tutuldu. Bir daha yapmak istiyoruz. Şöyle bir daha.
Evet. İşte kardeşlik diyorsun.
İşte kardeşlik, işte güven, işte birlik ve beraberlik.
Farklı düşünsek de kardeş olabiliriz mi?
Bakın, insanlık kıyafetleriyle, takkeyle, sarıkla olmaz. Kalple olur, kalp. Kalple olur Z dayı.
Biraz şekile mi takılıyoruz?
Şekile takılıyoruz, elbiseye takılıyoruz. Bakın ne güzel bir gün, hava esiyor, hepimiz buradayız. Gelin beraber olalım, birlik olalım. Kimse kimsenin elbisesine bakmasın, dini görüşüne bakmasın, şapkasına, takkesine bakmasın. Sizin tarzınız bu, benim tarzım bu, bunun tarzı bu. Bunun ne olacağı bir saat sonra belli değil. Benim ne olacağım bir saat sonra belli değil. Senin ne olacağın bir saat sonra belli değil.
Şimdi ben senin videonu, röportajını izledim.
Evet. Allah razı olsun.
Belki yüz milyonlarca izlendi o röportaj.
Evet, evet.
Yüz milyonlarca.
Elhamdülillah.
Ben oradan tanıyorum seni.
Evet. Evet, Allah razı olsun.
Bana ilk defa röportaj veriyorsun.
Evet, Z dayı.
Şimdi şeklen, sureten bakıldığı zaman birçok insan sana sakalından dolayı, kılığından, kıyafetinden dolayı tepki veren insanlar o röportajını dinledikten sonra seni alkışa tuttular.
Evet. Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah'a sonsuz şükürler olsun.
Alkışa tuttular.
Evet.
Mesela bana da farklı. Mesela benim saçım uzun, işte başımda kasket var.
Evet, olabilir, olabilir.
Saçımı kuyruk yapıyorum.
Evet.
Bana da mesela böyle bir kısım böyle sofi arkadaşlar tepki verip bana Yahudi, papaz bilmem ne diyorlar.
Bunlar, evet.
Sonra ben dini anlamda bir şeyler konuşunca bakıyorum ki fikirleri değişiyor.
Estağfurullah, estağfurullah. Evet.
Yani şekle şemaile göre vermesek bu fikirlerimizi, ön yargıları ortadan kaldırsak ve bayram bunun içinde büyük bir vesile.
Evet, evet. Evet. Bu da buradan sesleniyorum. Bu hareketimiz de bizim bu bayramın ne kadar önemli olduğunu, bu bayramımızın çok güzel geçeceğinin bir simgesi olsun Z dayı.
Evet. Evet.
Buradan bütün kardeşlerime, bütün yoldaşlarıma saygılar, sevgiler sunuyorum.
Kimse kimseyi kılığından, kıyafetinden dolayı, dini inanışından dolayı, siyasi görüşünden dolayı ötekileştirmesin.
Hayır, hayır, hayır. Aynen. Aynen. Evet.
Adam gibi bir masaya otursun, adam gibi fikirleri tartışsınlar.
Evet. Tabii, tabii.
Neden?
Tabii.
Küçük adamlar neyi konuşur?
Evet.
Kişileri konuşur. Orta beyinler olayları konuşur.
Evet.
Büyük beyinler fikirleri konuşur.
Bakalım bakalım ondan sonra çok özür dilerim.
Biz de diyoruz ki fikirleri konuşalım.
Çok özür dilerim. Unutmayayım Z dayı.
Evet.
Bakalım biz bu birleşmeden sonra bakalım bir daha Gazze'ye bomba atabiliyorlar mı o kafirler, o zındıklar? Biz birleşelim bakalım bir bomba geliyor mu? Ben burada size bunun sözünü veriyorum. Bir bomba atamazlar o saatten sonra. Bir bomba daha atamayacaklar biz birleşirsek.
Eyvallah.
Ama ayrışırsak Gazze'ye de gider bomba, yakında bize de gelir bomba. Anlatabildim mi? Allah muhafaza. Allah muhafaza.
Eyvallah. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Takkeli kombin dayı. Takkeli kombin dayı nasıl? Yakıştı. Çok, çok, yakıştı. Çok, çok. He? Hemen git şimdi ikindiyi kıl orada. Ha? Allahu Ekber. Ya git orada şimdi takkeyi takmışken git bir ikindiyi kıl orada. Olur mu?
Yapar, yapar, bu yapar.
He? Yapar mı?
Allah'ın izniyle yapar. Hepimiz yaparız.
Yapar değil mi?
Hepimiz yaparız.
Eyvallah.
Namaz bizim boynumuzun borcu.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Nasılsınız?
Abim, bayram deyince aklına ilk gelen nedir abi?
Vallahi ilk gelen dostluk, arkadaşlık, işte beraberlik, beraberlik bir çevre altında yürümeye devam edeceğiz. Bu yollarda biz seninle beraber yürüyeceğiz yani. Bu Türkiye, bu hali perişan halde yani Türkiye şu an iyiye gitmiyor yani. Türkiye çok kötüye gitti. Zamanlara böyle bir kötü zamanlara denk geldik ya.
Ya bayram konuşalım, bırak siyasete girmeyelim bugün.
Bak dur. Ben girmiyorum bak.
Bugün siyasete girmeyelim.
Bugün sürme, siyasete girme değil.
Bayram denince aklına gelen insanlık aleminde, insani ilişkilerimizde neler hatırlatıyor sana?
Ben kardeşlik, beraberlik, beraberlik, kardeşlik çevrende yaşamaya devam edeceğiz.
Bunlar abi, bunlar abi. Biraz ben de diyorum ortamı yumuşatayım istiyorum.
Ben de diyorum ki şu kedileri, bu pislik kedileri, köpekleri, eşekleri toplasalar devlet bir el atsa taşın altına koysa bu işler düzelecek.
Ama adam gibi el atsınlar değil mi yani?
El adam gibi atsınlar, yazık günah yani bak.
Adam gibi el atsınlar ya.
Şimdi öldürmeden bir yer yapsınlar.
Öldürmeden yani. Ya onlara bir yer yapamaz mıyız değil mi mesela?
Yaparlar. Biz yapamayız.
Onlara da bir bayram yaşatamaz mıyız?
Biz yapamayız fakir olduğumuz için.
Onlara da bir bayram yaşatalım değil mi?
Onlara da bir millet bakmasa, sen ben bakmasa hayvanlar ölecek, telef olacaklar.
Eyvallah. Tamam.
Yazık günah.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Bunlara ben de.
Hayırlı bayramlar diliyorum. Ablam. Bayramı soruyorum abla. Bayramlaşmayalım mı? Abla bayramlaşmayalım mı? Bayramın mübarek olsun. Abi. Bayram deyince ilk aklına gelen nedir abi?
Nereye gitti o? Gel sen konuş.
Ya abi sen gel eski bayramları anlat abi bize.
Öyle baba.
Bayram denince ilk aklına gelen nedir abi?
Baba namazımı kılacağım be.
Abi kıl hemen bak 36 saniye, 36 saniye konuş abi.
<laughs> He, bayram deyince aklıma ne gelir? Güzellik gelir, mutluluk gelir, sıla-i rahim gelir.
Hı. Hı.
İnsanların birbirinin bayramını kutlaması gelir. Kurbandır. Kurban deyince et demeyelim.
Hı.
Kurban daha değişik bir şey. Başka bir şey ne diyeyim?
Yakınlaşmak diyorsun yani.
Tabii.
Yardımlaşmak, kardeşlik, güzellik, olumlu pozitif ne varsa.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii tabii. Her şey. Tabii.
Öyle mi? Pek teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar.
Buydu değil mi soru? Başka yok.
Buydu abi, bu kadar. Bu kadar abi. Bayram abi, bayram. Merhaba. Bayram mübarek olsun.
Merhaba abi, nasıl? Allah razı olsun abi.
Bayram deyince ilk aklına gelen nedir?
Bayram geldim, kurban kesme, kardeşlik, paylaşım, yalan söylememe, ihanet yok, dürüstlük, efendilik, çalma çırpma yok, hırsızlık yok.
Hı. Hı. Hı.
Yani o aklıma gelir yani.
Evet.
Biraz eksik bir şey söylediysem de o da benim eksikliğimden şöyle kaynaklı. Aileden uzağım 30 yıldır. Bu arada güzel haberler geliyor bana dayı.
Hı.
Teşekkür ederim. Akrabalarım beni arıyormuş.
Öyle mi?
Yardımcı olmak istiyormuş. Hiç görmediğim akrabalarım da.
Videolardan mı görmüşler?
Videolardan benim bir arkadaşım beni Facebook'ta beğenmişti, fotoğrafımı beğenmiş. Ondan bağlantı kurmuşlar. Yani Allah razı olsun.
İyi, ne güzel işte. Ne güzel.
Siz nasılsınız? Teşekkür sizi Allah bayramlar.
İyi, teşekkür ederim. Sağ olasın. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sizi gördüm daha iyi oldum.
Durur. Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Aile.
Aile.
Evet.
Başka?
Aile ya, başka bir şey yok ya. Şehir dışından geliyoruz, ailemizi ziyarete geliyoruz.
Aileyi ziyarete geliyorsun.
Evet.
Sıla-i Rahim diyorsun yani buna.
Evet.
Peki başka hiçbir şey gelmiyor mu aklına?
Aa, başka bir şey. Huzur geliyor, mutluluk geliyor.
Huzur, mutluluk geliyor.
Aynen. Öyle.
Bayramlar bir vesile yakınlaşmaya, kırgınlıkları bitirmeye, değil mi?
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Peki, teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Rica ederim. Size de iyi bayramlar.
Sağ ol. Abim, bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Bayram deyince güzellikler, her şey geliyor. Kardeşlik geliyor, her şey geliyor.
Eyvallah.
Yani insanlarla nedir?
Dostluk, kardeşlik, değil mi?
Dostluk, kardeşlik, tabii. Herkese.
İyiliğe.
Tabii iyiliğe bir şey tabii.
İyiliğe yönelik bir gün olarak geliyor, değil mi?
Gün olarak geliyor, evet.
Peki.
Evet.
Hayırlı bayramlar diliyorum abi.
Hayırlı bayramlar abi. Sağ ol Allah.
Eyvallah, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Abi bayram deyince ilk aklına ne geliyor abi?
Bayram deyince ilk aklıma barış geliyor. Küskünlerin barışması geliyor. Yoksullara, büyükleri ziyaret geliyor.
Küskünlerin barışması geliyor. Büyükleri ziyaret.
Eyvallah. Küçüklerin harçlıklarını verip gözlerinden öpüp sevindirmek.
Onları sevindirmek, değil mi?
Eyvallah, eyvallah, evet.
Eyvallah. Hep güzellikler yani.
Eyvallah.
Kurban kesip
Eyvallah.
Evet.
fakira fukara dağıtmak, yardımlaşmak, insanları sevindirmek.
Yardımlaşmak yani.
Başka ne gelebilir?
Değil mi?
Evet. Sor söyleyeyim.
Evet, budur işte abi.
Evet.
Budur işte abi.
Evet bu.
Budur abi.
Evet.
Bayram diyoruz, güzellikleri yaşayalım diyoruz.
Bazıları kurbanı kesiyor, tamam mı? Pay etmeden doğal şey atıyor, buzdolabına atıyor buzluğa.
No frosta mı atıyor?
Bir sene onu yiyor.
Buzluğa stok yapıyorlar, öyle mi?
Ondan sonra diyor ki kurban kestim diyor utanmadan. Evet. Ondan sonra utanmadan kurban kestim diyor.
O zaman bunu yapmamalarını söyler misin abi?
Söylüyorum.
Şimdi iyi de ki seslen abi. Kurbanı kesip de no frost'a koyan vatandaşlara seslen abi.
Kurban kesip de noprazana koyan arkadaşlar, sizlere sesleniyorum. Allah rızası için. 4'te 3'ünü dağıtın, birini kendiniz yiyin.
Lütfen fakara fukarayı gözetin.
Ben diyorum ki bu dönemde 4'te 4'ünü dağıtsın abi.
Dağıtsınlar.
4'te 4'ünü.
Dördüne dört dağıtsınlar.
Dağıtsın mı abi?
Dağıtsınlar.
Dağıtsın abi.
Dağıtsınlar.
Ama bazı vatandaşlar ihtiyaç sahibi yok ki, aç yok ki diyorlar ya.
Var var.
Var mı dağıtılabilecek yerler?
Var var. Var var. Onurlu.
Var mı?
Emeklilere verilecek, emeklilere.
Evet, emeklilere mi?
<laughs> Aynen öyle.
Emeklilere.
Onurlu insanlar var, söyleyemeyenler var.
Onurlu insanları o zaman bulmak lazım değil mi onları?
Ha. Ha. Evet, evet. Onlar söyleyemiyor çünkü.
Abi çok teşekkür ediyorum sana. Çok güzel bir konuya temas ettin.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar diyorum.
İyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar.
Bayram denince ilk aklınıza ne geliyor?
Hayırlısıyla olsun inşallah.
Hayırlısı olsun.
Amin inşallah.
Peki, teşekkür ederim. Bayram denince aklına ilk ne geliyor?
İlk ne geliyor?
Hı.
Hangi bayramla ilgili soruyorsun bunu? Kurban.
Genel olarak abi. Bayram abi.
İbadet.
İbadet geliyor.
Evet. Allah.
Başka ne gelir abi?
Başka ne geliyor? Allah'a yaklaşmak. Allah'ın kanunlarını yerine getirmek. Başka da bir şey gelmiyor. Bu. Tamam.
Bunlar geliyor.
Kulluk görevimizi yapmak.
Kulluk görevimizi yapmak.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim. İyi bayramlar.
İyi bayramlar diliyorum abi. Sağ ol.
Abi su faturaları yüksek geliyor.
At o sigarayı. Yere atma. Al onu git orada şey yap. Kaldır onu. Yok, konuşmuyorum ben.
Aa,
Sigarayı yere atan adamla konuşmuyorum. Medeniyet abi. Almanya'da olsa şimdi seni polis arar şikayet ederler. Japonya'da da. Ben Japonya'da ateist Japonların bir tane yere izmarit attığını görmedim bugüne kadar. He? Atmıyor, atmıyor işte. Biz niye atıyoruz yere? Bu izmariti. Attın gittin. Biraz sonra da Müslümanlıktan bahsedeceksin. Bayramlaşalım mı abi?
Ya ben şu an işim var abi.
Bayramlaşmayalım mı abi?
Hayırlı bayramlar olsun abi. Sağ ol.
Abi hayırlı bayramlar.
Eyvallah, hayırlı bayramlar.
Abi bayram denince ilk aklına ne geliyor?
Vallahi bu bayram Kurban Bayramı. Ne bileyim ben bir şey bilmiyorum şu anda.
Kurban Bayramı genel anlamda yani ne geliyor bayram deyince? İnsanlar arasında ne oluşturur bayramlar?
Vallahi ben bir şey <laughs> Aynen ha, tabii her zaman, her zaman öyle abi.
Sevgi, barış, kardeşlik. Öyle mi? Peki, teşekkür ediyorum. Abi ne oldu abi? Bayram denince aklına ilk ne geliyor abi?
Sevgi, barış, kardeşlik, küskünlerin barışması, birlik, bütünlük, beraberlik. Başka?
Bunlar geliyor.
Tabii bunlar gelir. Küskünlerin barışması.
Küskünlerin barışması,
Tabii bir dini bayramdır. Yani bir bütünlük, beraberliktir.
paylaşmak
Tabii paylaşmak. Eski bayramlar şu anda yok tabii. Bu mali bir külfet getiriyor insanlara, fakir kişilere tabii. Mesela adam torunlarına bir harçlık verecek. Bunu düşünmek zorunda. Parası var mı yok mu? Hani keşke herkes dilediği gibi bayram geçse daha iyi olur yani.
daha iyi olur.
Daha iyi olur yani. Hepsi bu kadar.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ ol. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Neden abi?
Krizden dolayı yani.
Krizden dolayı.
Tabii krizden dolayı bir şey geliyor.
Yani aslında geliyordu da şimdi mi gelmiyor?
Yani şimdi gelmiyor. Eskiden tatil geliyordu. Tatile gidiliyordu.
Eskiden ne geliyordu abi bayram denince aklına?
Yani akrabalar ziyarete gidiyordu. Tatil geliyordu.
Niye akrabaları ziyaret etmeyecek misin?
Edeceğin de yakındakine, uzaktakine gidemiyoruz.
Yakındakine, uzaktakine gidemiyorsun diyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Yani olay bu.
Olay bu diyorsun. Peki. Abi yine de iyi bayramlar diliyorum sana.
Sağ ol, size de hayırlı bayramlar.
Peki teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Herkese hayırlı bayram.
Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Bayram deyince aklıma bir şey gelmiyor abi.
Neden bir şey gelmiyor?
Çünkü çalışıyoruz abi.
He?
Çalışıyoruz abi.
Olsun. Çalışanın aklına bir şey gelmez mi?
Yoksa.
He?
Şimdi abi en azından bir ararım Diyarbakır'da.
Tamam.
Bayramınız kutlu olsun.
İşte ne geliyor aklına bayramda?
Aynı. Bayramda hiç eski bayram gibi değil ki abi. Eski
Eski bayram gibi değil de yani büyüklerini arar, yani gidemesen bile arayıp bayramlaşmaz mısın?
bir
He?
bayramlaşırım abi, tabii bayramlaşırım.
Mesela genç delikanlı adamsın, çalışıyorsun, para kazanıyorsun.
Çalışıyorum abi.
Çocukları sevindirmez misin mesela?
Sevindiririm de abi.
Senden küçükleri sevindirmez misin? Sen de senden küçükleri sevindir.
Sevindiririm abi tabii.
O işte bayram böyle bir şey.
Sevindiririm. Ben memlekette değilim abi ya.
Memlekette değilsin. Burada bak, burada da çocuklar var. Bunları sevindir. Git onlara çikolatalı gofret al dağıt mesela.
Ha.
Sen de gider çocuklara hediyeler alır. Çocukları sevindirirsin. 5'er 10'ar lira harçlık verirsin. Olmaz mı?
Olur abi, nasıl olmaz?
Yapar mısın?
Yaparım abi.
Söz mü?
Söz abi.
Yapacak mısın?
Vallahi yapacağım.
Peki tamam. Hadi iyi bayramlar.
İyi bayramlar abi.
Sağ ol. Abi merhaba. Bayramlaşalım abi gel. Gel bayramlaşalım. Kaçma abi. Nereye kaçıyor? Bayramlaşacağım o. Abi harçlık alacağım. Bayram harçlık. Bayramın mübarek olsun.
Senin de. Bayram.
Bayram da geldi.
Bayram da geldi. Bir şey alamıyoruz parayı.
Peki bir şey alamıyorsun. Bayram denince ilk aklına ne geliyor abla?
Bayram deyince büyüklerimiz de geliyor aklıma. Evet, evet.
Büyüklerimiz geliyor. Değil mi?
Anne babaya geliyor.
Anne baba geliyor.
Anne babam geliyor. Ne yap? Onlar da
Ziyaretler geliyor.
evet.
Değil mi?
Topla, babamdan sonra annem öldü. Mezarına gidiyoruz abi.
Mezar ziyareti, değil mi? Kabir ziyareti.
Evet, ziyaret, kapı ziyaret.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Sağ ol. Size de.
Sağ olun. Sağ ol. Gel bayramlaşalım abi. Bayramlaşacağız abi. Abi bayram denince ilk aklına ne geliyor abi?
Bayram denince ilk aklına büyükler geliyor ama artık onlar da gelmiyor.
Büyükler neden gelmiyor abi?
Şu meretten dolayı.
Neden?
Telefondan dolayı.
Neden abi?
Çünkü artık kimse kafasını kaldıramıyor telefondan.
Telefondan kaldırma. İşte telefondan büyüklerini arayabilirsin abi.
Arıyorsun da o an aklına gelmiyor, aramak gelmiyor.
Mesela uzakta şimdi mesela kameralı bile görüntülü görüşme yapabiliyorsun mesela.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur da gelmiyor, kimsenin aklına gelmiyor.
He? Gelmiyor. Artık o kadar mı bağlandık buna yani?
O kadar bağlanılmış.
He?
O kadar bağlanılmış.
Şimdi onu sildik bir tarafa attık abi. Bayram denince hiç mi bir şey aklına gelmiyor? Bir söyle de ki şu geliyor abi aklıma.
Ya bayram deyince, şimdi bayram deyince büyüklerimiz aklımıza geliyor. İster istemez.
Büyüklerimiz aklımıza geliyor.
İlk başta mazarlıklardaki ölmüşlerimiz gelmeli.
Kabir ziyaretleri, özür diliyorum.
Kabir ziyaretler. Ondan sonra anne babanın elini öpmeye gider. Dede varsa dede, aynen ilk önce dede varsa dedenin evine gidilir, toplanılır.
Akraba ziyaretleri. Evet.
Oradan akraba akraba evlerine dağılırız.
Eyvallah.
Yani bu şekilde. Biz de bu bayram burada kaldık. Buradan herkesin bayramını kutluyorum.
Memlekete gidemiyorsun. Kutla abi buradan.
Gidemedik. Aynen buradan büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Memlekete selam ediyoruz.
Memlekete selam, Diyarbakır'a selam.
Peki teşekkür ediyorum. Diyarbakır'a selamlar.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Abi gel bayramlaşalım. Bayramlaşalım. Ve aleyküm selam. Bu ne güzel kelam. Abim, bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
İlk aklına gelen.
Abi bayram deyince sevinç geliyor. Büyükleri ziyaret etmek geliyor.
Bunlar.
Bunlar geliyor.
Başka gelen bir şey var mı abi?
Şu an yok. Ben Hataylıyım. Bayram denince bütün dünya başıma yıkılıyor zaten. Bütün sevdiklerimizi, eşimizi, dostumuzu kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Bayramın filan lezzeti filan yok şu anda bize.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Bayram deyince aklımıza şu an bir şey gelmiyor.
Bir şey gelmiyor.
Şu an bir şey gelmiyor. Kaybettiklerimizin acısını yaşıyoruz çünkü şu an.
Daha onları yaşıyoruz.
Daha halen yaşıyoruz.
Yaşıyoruz.
İşte benim kızım bak ayakları kesilmek üzere son anda kurtuldu.
Aman abi.
Tabii.
Aman abi.
Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun abi.
Teşekkür ederim abicim.
İyi bayramlar diliyorum abi.
Allah razı olsun cümlemize.
Allah yardımcınız olsun. Hatay'ımızın da yardımcısı olsun. Hatay'ımıza çok selam abi.
Aleykümselam cümleten teşekkür ediyoruz bütün Hataylı olarak. Teşekkür ediyoruz hep.
Hayırlı bayramlar abi. Sağ ol. Of, depremzede gördün mü? Duygulanıyorum abi ben. Gel abi. Bayramlaşacağız abi.
Evet.
Bayramlaşacağız. Gel abi gel. Gel gel gel.
Ama ne diyeyim ne?
Gel. Gel. Gel abi gel. Gel, kaçmak yok. Sen gurbetten geldin değil mi?
Evet, evet.
Nasıl anladım?
Nerede?
Nasıl anladım senin gurbetten geldiğini?
Ben bakıyorum sizin videonuza, çok bakıyorum.
Tamam da ben senin gurbetten geldiğini nasıl anladım abi?
Aa, bilmiyorum ben sen.
Çünkü gurbetçi kıyafeti var sende yani.
<laughs> Ben bilmiyorum sen nasıl.
Şu bel çantası varsa gurbetçidir abi.
Aa, o demek.
Çünkü euroyu bozdurdu mu cebe sığmıyor abi. Değil mi? Abi bayram deyince ilk aklına ne geliyor abi?
Doğru, doğru. Bayramda ilk aklıma ne geliyor? Vallahi bilmiyorum. Hiç şimdi hiç bir şey aklımda yoktur yani diyeyim.
Ne yaparsın abi bayramda mesela?
Bayramda gezeceğiz burada. İstanbul'a gezeceğiz. Adalet gezmek demek.
Bayram demek gezmek demek midir ya? Gezmek demektir.
Aynen.
Ana baba sağ mı abi?
Sağ, evet.
Onları ziyaret etmez misin mesela?
Ziyaret ettim önce de 5 ay, 5 ay, 6 ay önce onlar burada değildir.
Ettin. Burada değiller mi? İstanbul'da değiller mi?
Onlar kendi memleket Kerkük,
Ha, onun için edemiyorsun. Aramayacaksın mı?
Irak.
Aramayacaksın mı bayramda?
Arayacağım. Nasıl?
He, gördün mü?
Evet.
Bayramlaşacaksın yani, değil mi?
<laughs> Tabii tabii, evet.
İyi, sana iyi tatiller abi.
<laughs> İyi tatiller.
Peki, teşekkür ediyorum. Abi bayramlaşalım mı?
Tabii ki.
Abi bayram mübarek olsun. Bayram deyince teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkürler, sizin de hepinizin bayramı mübarek olsun.
Bayram deyince ilk aklınıza ne geliyor abi?
Bayram deyince ilk aklımıza büyüklerimize saygı, hürmet gerekiyor. Büyüklerine gideceğiz ziyarete. İnsanlara küskünleri barıştırmak, insanları yan yana getirmek demektir.
Yani bayram deyince şöyle diyebiliriz mi? Hep iyilik, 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 inadına iyilik.
İnadına iyilik tabii ki.
Değil mi abi? Kötülük yok abi.
Küskünleri barıştırmak.
Küskünlüğü bitiriyoruz.
Yani
Değil mi abi?
tabii ki. Küskünleri barıştırmak.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Sağ ol. Hayırlı bayramlar, iyi bayramlar.
Teşekkürler. Hayırlı bayramlar.
Abla. Hı. Gel. Bayramlaşalım gel.
Hayırlı bayramlar abi.
Eyvallah, hayırlı bayramlar kardeşim benim.
Eyvallah abi.
Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
İyilik yapmak geliyor.
İyilik yapmak geliyor.
Aynen.
Çünkü sen ne kuşağısın?
Z kuşağıyım.
Ben neyim?
Hmm.
Z kuşağının dayısı. Onun için beni zaten sen sevmek zorundasın. Bak Z dayı ne demek? Z kuşağının dayısı demek. Sen Z kuşağısın. O zaman beni mecbur seveceksin. Değil mi? He?
Evet.
Senin bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Bütün herkese saygılı olmak, insanlara iyilik yapmak ve bizden büyükleri ve küçükleri ziyaret etmek geliyor.
Bu geliyor. Seni tebrik ediyorum delikanlı.
Teşekkürler.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Sana iyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar.
Sağ ol. Abi bayramlaşalım mı? Bayramlaşmayalım mı abi? He? Bayramlaşmayalım mı abi? Abi kalbim kırıldı şimdi ya. Kalbim kırıldı. Abi bir bayram harçlığı talep edecektim senden. Elini öpecektim abi. Dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Ra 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 ray ra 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 ray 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 ra ray ray ra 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 ray ra ray. Ya senden millet bıktı artık ya.
Ayhan abi.
Bu bayramda da bu adamı karşımıza mı çıkartacaksın diyecekler ama ben sana da soracağım. <laughs> Bayram denince ilk aklına gelen ne?
Bayram demek barış demek.
Hı.
Mutluluk demek. Yani bu bayram sıradan bir bayram değil.
Hı.
Hani öyle başka bayramlara benzemez.
Hı.
Allah'ın verdiği iki bayramlardan biri.
Hı.
Biri Ramazan bayramımız, biri de Kurban bayramımız.
Hı.
Çok önemli iki bayramımız bize.
Bir de şu ötekileştiren dili terk etmek. Değil mi? Güzel olur değil mi? Hani böyle itici laflar
Yok, bizde öyle laflar yok.
karşıt fikirdeki insanlara.
Bizde yani şu ülkede 25 seneden beri itici bir laf yok.
Heh.
Ama daha öncesinde vardı tabii. Ayrımcılık vardı. Şu anda herkes özgür. Herkes istediği gibi konuşuyor, geziyor, dolaşıyor. Kimse kimseye karışmıyor.
Hı.
Yani bu özgürlüğü veren de kimse kusura bakmasın. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Reisimiz Tayyip Erdoğan'dır.
Peki, teşekkür ediyorum. Ablam, bayram deyince ilk aklına gelen nedir?
Hiç bayram yaşamadık ki biz.
Hiç mi yaşamadık?
Hiç yaşamadık.
Ne zamandan beri?
Çocukluğumdan beri.
Öyle diyorsun. Öyle bir hayat mı geçirdin?
Evet. Evet. Hep böyle yoksulluk.
Hep yoksulluk.
Şimdi zaten tamamıyla yoksullaştık artık. Bir çocuklara bir bayram şekeri bile alamıyoruz.
Peki işte senin aklına bir şey gelmiyor mu bayram deyince?
Alım gücümüzü kaybettik. Bilmiyorum, ben bayram gelince ağlıyorum.
Ağlıyor.
Evet.
Ağlamak mı geliyor aklına?
Yani bütün hükümet sesimi duysun. Ben param olmadığı için şeker istiyorum çocuklar için. Şunu istiyorum, bunu istiyorum, elbise istiyorum. Alım gücümü kaybettim. Bu Suriyeliler var ya geldiğinden beri var ya hayatımız felç oldu. Hem maddi hem manevi olarak. Onun için bayram bilmiyorum. Benim için bir bayram yok. Bayram benim için bir şey teşkil etmiyor.
Şey ifade etmiyor.
Hiçbir şey ifade etmiyor. Zenginler için ifade ediyor.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bu bayramda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Zenginler hiçbir şey.
Evde misiniz?
Gene evdeyiz tabii ki. Hiçbir şey yapmayacağız. Evdeyiz. Hüzünlü bir şekilde oturacağız. Evde 4 tane yetim çocuk. 4'ü de okula gidiyor. Harçlıksız okula gidiyorlar. Aç gidiyorlar okula. Bayram şekeri mi alacağız onlara? Ha şimdi ben bu poşete gittim istedim de getirdim. Döner, hamburger bir şeyler koydular çocuklar için. Tek gözlü bir odada yaşıyoruz. Tek gözlü odada oturan bu durum.
Dört çocuk, dört çocuklar.
Evet, tek gözlü bir odada oturan bir çocuğu, bir aile ne bayramı olacak?
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ olun size de.
Bayram bayram değilse bile senin için ben yine de hayırlı bayramlar diliyorum.
Evet. Tabii ki sonuçta dini bayramımız.
Bayramımız. Evet.
Yani bir değişiklik olmuyor anlayacağınız.
Teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür
Bayram deyince ilk aklınıza ne geliyor?
Bayram denince ilk akla gelen şey topluluk gelir, Türkiye Cumhuriyeti gelir, dini bayramlar gelir.
İlk aklına gelen.
İki tane dini bayramımız vardı. Bir Ramazan bayramımız vardı, bir de Kurban bayramımız vardır.
Evet.
Çok şükür Yaradan'a. Eski bayramlar da yok artık. Yani insanlar ailelerine, topluluklarına birlik falan değiller ama iyi kötüsüyle beraberiz artık, ne diyeyim.
Abi bayram denince ilk aklına gelen nedir abi?
Vallahi ben de bilmiyorum dayı bayram.
Aklına bir şey gelmiyor mu abi?
<laughs> Bayram bayram ne gelecek?
He? Bayram geliyor.
Bayram sevinci yaşanır.
Ne olabilir yani bayramda yani? Ne hissedersin? Hislerin nedir yani?
Vallahi hiçbir şey hissetmiyorum şu anda ben.
Neden bir şey hissetmiyorsun abi?
Bilmiyorum abi, ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ya.
He? Çocukluğunda nasıldı abi bayramlar?
Çocukluğumda güzeldi ya.
Güzel. Şimdi güzel değil mi abi?
Değil tabii şimdi hissetmiyorum şu anda.
Şimdi bir şey hissetmiyorsun. Abi felç olan hani insana iğne batırırlar bir şey hissetmez. Onun gibi mi?
Aynı onun gibi oldu ya.
Onun gibi mi oldu?
Aynen.
Peki teşekkür ediyorum abi.
Oldu, iyi günler abi, sağ ol.
Zorlamayacağım yani.
Sizin de bayramınız mübarek olsun abi.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Bayram denince ilk aklına gelen nedir?
Abi bayram deyince ne gelecek akla? Anneyi babayı elini öpeceksin, sayacaksın, seveceksin. Rabbim verir. Büyükleri, küçükleri, yani Allah bu günlerimize kaza bela vermesin. Bayram gelince aklımıza o gelir. Tabii eski bayramlar yok. Yani şimdiki gençlikte eski bayramlar kalmamış. Yani bizim çocukluğumuz bayram yok. Ben 45 yaşındayım ama abi bir de şunu diyeyim yani abi ben bunu.
Maşallah 23 gibisin ya.
Vallahi 45 yaşındayım abi.
He? Abi 23 gibisin ya maşallah.
80 doğumluyum. Yok 20. Yani o yani ama maşallah güzel.
Ben de 22,5 yaşındayım. Evet.
Ama sen de genç duruyorsun abi.
Evet.
Ama şey abi yani Türkiye zordu abi ya.
Hı?
Türkiye zordu abi.
Kazanıyorsun, aldığın 10 misli gidiyor. Doğru mu?
İşte abi bu bayramları bayram yapalım diyorum yani.
Tamam işte kazandım bir gün abi ben 35-40 lira alıyorum.
He? Hı.
Ondan geçinemiyoruz abi. Evim kendimin olmasa perişanım. Doğru mu abi? Yani abi çocukluğumuzda güzeldi yani abi. Mutluluk yok. 3 tane evladım var. Ellerini öper. Mutlu edemiyoruz abi.
Edemiyoruz.
Yanlış bir şey değil yani. Gerçeği onları yapıyorum.
Bayram alışverişi yaptın mı çocuklar için?
Yani Allah bize, Allah bana, ben çocuklara yapıyorum.
Yapıyorsun. Yapıyorsun. Yaptın mı bu bayram?
Her zaman yapıyorum.
Yapıyor.
Bak Allah bana, ben çocuklara.
Eyvallah. Eyvallah.
Onlar Rabbim bana hep rast getiriyor işimi gücü.
Eyvallah.
Şu
Bayramı soruyoruz abi. Bayramlaşmak istiyoruz abi.
Bayram çok güzel.
He?
Memleket de güzel, bayram da güzel.
Abi bayram soruyoruz bak. Yani siyaset sormuyoruz ki abi.
Tamam güzel, bayram da güzel, bayram da güzel, memleket de güzel, vatan da güzel.
Abi peşin hükümle davranma. Bayram soruyorum ya. Bayram ne?
daha ne soracak? En güzel şeyi soruyor.
Abi bayram denince ilk aklına gelen nedir abi?
Abi de, abi de. Aldın mı?
İşte ön yargı böyle bir şey abi.
Hacı abi de.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. La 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 lay. Her şey kardeşlikten yana olsun.